Dostlar işler birazcık ciddiye binmeye başladı. Unutursun ama sen.
Bu mu abi?
Aynen kanka. Yağmur yağsa da yağmasa da bu video çekilecek. Arabaların arasında durmaya çalışın. Ceplerimizi o kadar çok açık unutuyoruz ki size de daha motosiklete başlamadan bunu tavsiye edebilirim. Evet, yeni YouTube videoma hoş geldiniz dostlar. Ben Metterfly, yani Mert Özkan. Bak Metterfly, Butterfly değil. Tamam mı? Dostlar işler birazcık ciddiye binmeye başladı. Artık YouTube'dan para kazanabiliyoruz. Yani bu demek oluyor ki benim artık sizlere düzenli olarak içerik üretmem lazım para kazanmak için. Zaten bunu yapmaya çalışıyordum ama bir motivasyon kaynağımız olmadığı için yapamıyorduk maalesef. Artık dolar kazanacağız. Dedim, düşündüm bugün hava yağacak gibiydi. Dedim ki yağarsa yağsın, sonuçta para kazanacağız. <laughs> Eğer ilk defa girdiysen kanalıma, ben motovlog çekiyorum, Ankara'da yaşıyorum. Bir şeyler tanıtmayı, öğretmeyi, öğrenmeyi çok seviyorum. Ben de o boş videolardan yok. İşte kız düşürdüm, cart yaptım, cürt yaptım. Bir şeyler öğrenmek istiyorsan beni takip edebilirsin. Bugünkü videomuzda da gene bir şeyler öğretmeye çalışacağım sizlere. Elimden geldiğince. Okul çıkışına denk geldik. Var. Bak önde yazıyor, yanında da yazıyor. Unutursun ama sen. Yaz telefona. Ben biliyorum o tamamı. Tamam diyorsun, sonra unutuyorsunuz hep. <clears throat> Arkadaşlarına da yolla, biraz takipçimiz olsun oğlum ya. Adam tek attı la. Sen ara çıkar.
Bu mu abi?
Aynen kanka.
Tamam.
Instagram'dan da takip edebilirsin. Eyvallah. Tamam, sağ olasın. Evet. Bir abone daha kazandık. Dostlar, evet, bugün motosiklete yeni başlamayı düşünenler için bir video hazırlayacağım. Basitçe anlatmaya çalışacağım. Biz şöyle daha sakin, video çekebilmeye daha uygun bir yere gidelim. Şimdi ben size durumu anlatacağım. Bana diyeceksiniz ki her videonun altında yazdığınız gibi anahtar neden yok? Çünkü ben bir alarm sistemi kullanıyorum dostlar. Alarm sistemi de benim motosikletimi anahtarsız çalıştırmama yarıyor. Kanalımda bu alarm sisteminden bahsettiğim bir iki video var. Hatta tanıttığım bir video da var detaylı olarak. Ona bakabilirsiniz. İsmi Spy 5000. Neyse, onun fazla detayına girmiyorum. Kaan Elektronik'ten, hop şuradan zıplayalım. Metterfly 10 kodu ile %10 indirimli satın alabilirsiniz diyerek videoya başlayalım. Oh, çok heyecanlıyım. Bu havalar hafiften ısınmaya başladı başlayalı. Çekeceğim ikinci video olacak. Birincisi bundan bir önceki video resmen fiyaskoydu.
Çünkü bildiği konuşmayı unutmuşum dostlar. Konuşamıyorum yani. İkide bir falan filan cart curt ne bileyim ne diyordum ya. Unuttum ne dediğimi. Saçma sapan kelime. Anladın mı, anladın mı? Anladın mı tarzında böyle saçma sapan cümlelere takılı kalmışım. Şimdi birazcık daha dikkatli olacağım. Bir video çekeceğiz. Yağmur yağsa da yağmasa da bu video çekilecek. Eğer yağarsa da yağmurlu havada motosiklet kullanırken anam ne yapıyorsun oğlum? Nelere dikkat etmemiz lazım tarzında bir video da çekeriz. İyi olur. Efendim ne söyleyeyim, Türkiye şartlarında motosikletle hayatta kalma videosu çekebiliriz. Ay ben niye durduysam şuradan inelim bari. Gördüğünüz gibi önünüzdeki araba sizi göre göre park etmek için bir anda atlayabiliyor. Anam ne yapıyorsun oğlum? Maalesef istediğiniz kadar eğitim alın, tecrübe kazanın. Allah rahmet eylesin, altın elbiseli adam bile bize motosiklet kullanmayı, motosikleti sevdiren adam bile motosiklet kazasında hayatını kaybetti. O kadar tecrübesi, o kadar bilgisi olmasına rağmen geri zekalının biri yüzünden hayatımızdan olabiliyoruz dostlar. Bizim gerçeğimiz bu. O yüzden ben size çok fazla bilgi vermek benim haddime değil. Çünkü kendim de yeni bir motosiklet kullanıcısıyım. Henüz 3 yıldır kullanıyorum. O yüzden çok fazla bilgim ve tecrübem yok. Fakat motosiklet kullanmayı biliyorum yani en azından. Neler nedir, nedir ne değildir, nasıl kalkarız, nasıl dururuz. Bu tarz video çekebileceğimi düşünüyorum en azından. O yüzden elimden geldiğince sizlere bilgi vermeye çalışacağım dostlar. Birinci trikten başlayalım. Arabaların arasında durmaya çalışın. <laughs> Bu tecrübeyle alakalı bir şey. Yani ben şahsen böyle daha güvende hissediyorum çünkü. Eğer arabaların arasında durmayıp kendince bir şeritte durursan, bilmiyorum, birkaç kaza gördüm gerçekten çok kötü. Arabalar görmüyor veya freni boşalan arabalar, kamyonlar falan gelip sizi arkadan biçebiliyorlar. Maalesef birkaç tane böyle kaza duyduğum için olabildiğince arabaların arasında beklemeye çalışıyorum. Sizin de aklınızın bir ucunda bulunsun. Ne ışıkmış lan, hadi be. Tıt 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 tıt. Evet, bir diğer tecrübede şu cepleri kontrol etme arkadaşlar. Gerçekten bunu da yürürken söyleyeyim de bari. Ceplerimizi o kadar çok açık unutuyoruz ki bu alete bindiğimizde. Ben de mesela fobi oldu. Sürekli ellerim ceplerimde, ceplerimi kontrol ediyorum. Size de tavsiye ederim. Motosiklete bindikten sonra ceplerinizi mutlaka kontrol edin. Fermuar çekmiş misin? Yoksa kaç kere cüzdanım düşme tehlikesi geçirdi, kaç kere telefonum düşme tehlikesi geçirdi bilmiyorum. Size de daha motosiklete başlamadan bunu tavsiye edebilirim.
Hop. Bayılıyorum. Bomboş bir alan. Aa. Ne yaptılar lan benim alanıma? Oğlum biz burada video çekecektik be. Of, çekemeyeceğiz. Ne yapacağız biz? Şurada başka bir boş alan bulabilir miyiz diye bakıyorum. Zemin çok kötü dostlar ya. Ne yapmışlar buraya? Neyse o zaman diğer tarafa gidelim. Yapacak bir şey yok dostlar. Bu sırada gelin dikkat etmemiz gereken diğer şeylerden bahsedelim. En çok ısrarla bahsettiğim kural, bak şuna bak Allah için ya. Bu bir insanın hayatına mal olabilir oradaki şey. O yüzden onu yolun kenarından alalım. Özellikle bu yolda motosikletler çok hızlı geçiyorlar ve bu şeridi çok kullanıyorlar. O yüzden belki birinin hayatını kurtardık. Bilemeyiz. Şöyle bunu köşeye koyalım. Bir kartoncu alır diye düşünüyorum. Evet. Yolumuza devam edelim. En çok ısrarla bahsettiğim ve birçok motosiklet kullanıcısının dikkate almadığı konu araçların kör ve sağır olma ihtimali. Bu arkadaşlar %100 olarak kabul edebileceğimiz bir kural olmalı. Her aracı kör ve sağır olarak kabul etmek zorundayız. Çünkü gerçekten inanılmaz bilinçsiz hareketler yapabiliyorlar ve ondan dolayı biz hepsini görme engelli, duyma engelli insanlar olarak kabul edersek ve ona göre trafikte hareket edersek hayatta kalma ihtimalimizi arttırırız dostlar. Çünkü yani aklınızın ermeyeceği, yani benim şahsen görünce aklım ermiyor nasıl olabilir diye, kazalar olabiliyor maalesef ve sayısı hiç de az değil bu kazaların. Ondan dolayı dostlar herkesi bu şekilde kabul edelim. Hayatta kalmamıza yardımcı olsun. Şimdi mesela bu arabanın birden sola kırma ihtimali falan filan. Evet, bunlar gerçekten var dostlar. Şimdi mesela biraz önce araba önüme kırarak park yerine doğru yanaştı. Gördünüz değil mi dostlar? Yani bu olmaması gereken bir şey. Yani oradan da dönmezsin be diye düşünebilirsin ama adam dönebiliyor, yapabiliyor yani bunu. Senin canını hiçe sayabiliyor. Bazıları da hiç farkına varmadan yapabiliyorlar böyle şeyler maalesef. Ondan dolayı dostlar biz insanları kör ve sağır olarak kabul edelim trafikte. Umarım bu kuralı anlatabilmişimdir. Çünkü gerçekten hayat kurtarıcı bir kural. Lastikler dostlar, lastikler. Lastikler gerçekten çok önemli dostlar.
Nereden gidelim? Neyse arkadan, neyse şuradan yön, neyse. Bak kararsızlık. Her an ölebiliriz, anladın mı? Bak gene anladınmaya başladım ya. Şuradan dönsek nereye çıkarız? Oradan yok, vazgeçtim. Kararsızlıklar maalesef canımıza mal olabiliyor. Eğer bir yolu bilmiyorsak oradan mı buradan mı şuradan mı? Arabada bunun affı var. Yavaşlayabilirsin, sağa çekebilirsin. Ne bileyim, navigasyonuna zoom yapabilirsin. Yanındakine sorabilirsin ama motosiklet üzerindeyken bunların hiçbiri mümkün olmuyor ve sen oraya mı girsem buraya mı girsem diye düşünürken kendini yerde bulabiliyorsun. O yüzden hayatta da olması gerektiği gibi motosiklet üzerinde kararımız net olmalı. Gideceğimiz yeri bilmek zorundayız. Veya yani öğreneceğiz dostlar. Başka çaremiz yok. Yani arabadaki gibi seçenek, yani tabii şurada navigasyon oluyor. Bazen navigasyonu bile anlamakta sıkıntı çekebiliyoruz. Nereden getirdiğini falan, yani ben öyle çok kaza yapıyordum. Oradan mı giriyorsun, buradan mı giriyorsun derken böyle bakıyorsun yere, kafayı bir kaldırıyorsun, arabanın götündesin. Her an girmeyi yani işte şu bak nereye geliyor konu? ABS. Bunu artık söylemeyeceğim. Benim videolarımı izleyenler her videoda ABS'nin öneminden bahsettiğimi bilirler. O yüzden bu videoda sizi sıkmayacağım ama eğer bir motosiklete başlıyorsan ABS mutlaka ve mutlaka olsun dostum. Tamam mı? Buna da değindik, dikkate değindik, ona değindik. Başka ne kaldı? Umarım rüzgardan rahatsız olmuyorsunuzdur. Çünkü rüzgar koruyucumu kaybettim aşağıda o kasktaki. Ve bayağıdır öyle kullanıyorum. Bayağıdır da video çekmediğim için son durumdan haberim yok. Umarım rahatsız edici bir rüzgar sesi yoktur. Işık da birazcık kötü. Yani güneş, hava kapalı. Aa, buraya benzinlik yapacaklar. İşte bu ışık da birazcık kötü olduğu için videodan sessel ve görüntüsel olarak tatmin olmayabilirsiniz. Kusura bakmayın. Eğer güzel paralar kazanırsak inşallah hepsinin en iyisini alacağız. Yatırımımızı ilk fırsatta kameraya, mikrofona, bilgisayara yapacağız. Çünkü hayatımı ilerleyen aşamada sosyal medyadan, YouTube'dan, Instagram'dan sürdürmeyi düşünüyorum. Umarım düşüncelerim gerçek olur dostlar. Sizin de yardımlarınız çok önemli. Yani buraya kadar izlediysen, beni dinliyorsan şu an bir like atarsan, yorum atarsan, abone olursan beni çok mutlu edersin gerçekten. Çünkü bunlar bana inanılmaz motivasyon veriyor şu an. Yani ben sıcacık evimde otururken bir anda para kazanmam açık olduğu için, yeni açıldığı için sizlere içerik üretmek istedim. Ve sıcacık evimden çıktım. Bu şu havaya bak, yağmur yağacak. Yağmurlu hava, yani yağmur yağacağını bile bile dışarı çıktım ve video çekiyorum.